Bamako'daki birinci yetimhanemizdeyiz. Ee, erzaklarımız geldi. yirmi yedi tane de buraya koyun kestik Ramazan için. Kapasiteyi artırma derdindeyiz. De burası. İnşaat Resulullah Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem iz var. Allah Resulü de yetim olduğu için Allah-u Teala bunların hatırını çok farklı gözetiyor, çok farklı koruyor. Onun için yetim dua ettiği zaman o dua geri çevrildiğini ben hiç görmedim. Bamako'daki ikinci yetimhanemizdeyiz. Burada da yirmi tane kurban kestik. Yetimlerimiz burada. Diğer taraftaki inşaatın bitmesini bekliyoruz. Çocukları inşallah peyderpey oraya taşıyacağız. Medresemize giriyoruz. Kaside-i Bürde okunuyor içeride. Kaside-i Bürde çok faziletli bir e, salavat. Özellikle de Ramazan'da çok sık okunuyor. Buraya da erzaklarımızı getirdik. yirmi iki tane de inşallah Ramazanlık etleri kesip çocuklara şey yapacağız. Burada bütün gün Kur'an ezberleniyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bamako'daki birinci yetimhanemizdeyiz. Çocukların okuldan dönüş vakti. Ee, erzaklarımız geldi. yirmi yedi tane de buraya koyun kestik Ramazan için. Ondan sonra buranın inşaatı hiç bitmiyor diyeceksiniz. Evet, bitmiyor. Çünkü sürekli kapasiteyi artırma derdindeyiz. Ana bina burasıydı. Burası eklendi, burası eklendi, burası eklendi. Şimdi de burası. Allah'ın izniyle. Ondan sonra bahçemiz devam ediyor. Ee, İnşallah Mart'ın yirmi beşinde, yani Ramazan'ın son on gününde geldiğimizde burada tekrar yetimlerimizin ihtiyaçlarını gidereceğiz. Buradan şimdi ikinci yetimhaneye geçiyoruz. Ondan sonra da medreseye geçeceğiz. Bahçemizde. Burayı seviyorum ben ya. Burası Bamako'da böyle bir şey adası. Çamaşırlar böyle kurutuluyor. Bu nasıl iş demeyin, vallahi iş. Böyle işte. Burada usul böyle. Ondan sonra ee, bazı şeyleri bizim şey kafasıyla, Türk kafasıyla değiştiremiyoruz. Ee, ama elhamdülillah en azından çocukların burada iyi gıda almalarını sağlıyoruz. İyi eğitim almalarını sağlıyoruz. Elhamdülillah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Mamadou okuldan geliyor. Ne haber?
İyi.
<laughs> Aslanım benim. Mamadou, şimdi bak bu, ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bu yetimlerle alakalı bir sır var. Bu yetimlerde, değil mi? Resulullah Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem iz var. Allah Resulü de yetim olduğu için Allah-u Teala bunların hatırını çok farklı gözetiyor, çok farklı koruyor. Onun için yetim dua ettiği zaman ee, O dua geri çevrildiğini ben hiç görmedim. Ama şu var, bazen arkadaşlar diyor ki şey iste, bizim için dua iste. İstemem diyorum çünkü niye? Şimdi biz bunlara bakıyoruz, ediyoruz, dertleriyle dertleniyoruz, giydiriyoruz, yediriyoruz. Onları sevdiğimiz için, onlardan sorumlu olduğumuz için yapıyoruz bunu. Şimdi evdeki çocuğumuza bir şey verdiğimizde, yaptığımızda, onun bir derdini giderdiğinde, bir ihtiyacını giderdiğimizde e, onun karşılığında o çocuktan bir şey beklemiyoruz. Sevdiğimiz için, sorumlu olduğumuz için, mecbur olduğumuz için yapıyoruz. Onun için bu çocuklara da bu iyiliğimizin karşılığında onlardan işte bir şey beklemek hissine kapılmasınlar diye ben hiç işte bize dua edin, şöyle yapın, böyle yapın demedim. Ama inşallah onlar büyüdüğü zaman e, gönüllerinden gelerek hepimize dua ederler. Ediyorlardır da zaten, eminim. Allah herkesten razı olsun. Değil mi kuzum? Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bamako'daki ikinci yetimhanemizdeyiz. Burada da yirmi tane kurban kestik. Hava çok sıcak. Böyle biraz kısa keseceğim, aydın havası olsun. Yetimlerimiz burada. Ondan sonra Tuğrul Efendi de burada. Bu benim adaşım. Bunun adını Tuğrul koydular. Değil mi? <laughs> İnşallah. Ee, erzaklarımız da geldi. Burası ikinci yetimhanemiz. Buranın iç durumu böyle çok iç açıcı değil. Ama buraya çok fazla da bir masraf da yapmayacağız inşaat anlamında. Diğer taraftaki inşaatın bitmesini bekliyoruz. Çocukları inşallah peyderpey oraya taşıyacağız. Orada daha iyi bir ortamda e, hayatlarını sürdürmelerini sağlayacağız. Erzaklarımız da geldi. Böyle. Evet. Gençler. Bu, burada da bir Ceneba var. Ondan sonra Ceneba Zeynep'in e, Bambara dilindeki tercümesi. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Medresemize giriyoruz. Kaside-i Bürde okunuyor içeride. Duyuyorsunuz belki sesleri. Buraya da erzaklarımızı getirdik. Şimdi birazdan burada Ali kaç tane keseceğiz burada? yirmi yedi tane mi? yirmi iki. yirmi iki tane de inşallah ee, Ramazanlık etleri kesip çocuklara şey yapacağız. Teslim edeceğiz. Burada bütün gün Kur'an ezberleniyor. Buradaki çocukların büyük çoğunluğu yoksul ailelerin çocukluğu, çocukları. Ailelerin bakamadığı ve getirip bize teslim ettikleri. Aralarında yetimler de var. Buraya işte şu arka tarafı gördüğünüz yatakhaneyi yaptık. Ama burayı da taşımak için daha uygun bir yer arıyoruz şu an. Bulduğumuz anda inşallah daha konforlu, daha iyi bir yere taşıyacağız.
Kaside-i Bürde çok faziletli bir e, selavat. Özellikle de Ramazan'da çok sık okunuyor. E, Afrika'da. Evet.